Merhaba değerli takipçilerim. Bugün yirmi bir Nisan Cuma, Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Aynı zamanda herkesin cuması mübarek olsun diyorum. Bugün Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da gezimize devam ediyoruz. Greve'den çıktık. Kopenhag yolu boyunca ilerliyoruz otobanda. İsveç'e çok yaklaştık. Yaklaşık bir ortalama iki kilometre sonra İsveç yoluna döneceğiz. Ondan sonra Danimarka turuna, Kopenhag turuna sizlerle birlikte devam edeceğiz. Evet. København, Danca Kopenhag demek. Malmö, İsveç'in bir şehri. Kopenhag Malmö arası e, köprüyle, Baltık Denizi'nin üzerinden köprüyle iki şehir birbirine bağlı. Daha önce geldiğimizde biz Malmö'ye de gitmiştik. Gerçi oradan video çekmedim ama evet, burada da yazıyor zaten. København, Kopenhag.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa
Helsingör ve Malmö İsveç'te. Baltık Denizi'nin karşısında. Biz bu taraftayız. Dün de çok güzeldi. Dünkü e, gezimizi de e, kısa kısa videolarla sayfamda paylaştım. Bugün de çok güzel yerlere gideceğiz. Hepsini sizlerle paylaşacağım inşallah.
sağdaki çıkışa girin.
Evet, bu kadar gezmeye benzin mi dayanır? Benzinimiz bitti.
Sağa dönün.
Ve hemen P yirmi dört benzin istasyonuna giriyoruz.
Ardından hedefiniz sağda kalacak.
doksan beş oktan on dört nokta sıfır dokuz kron, dizel on iki nokta sıfır dokuz kronmuş.
Hedefiniz sağdadır.
Evet, biz de arabanın karnını doyurmaya geldik. Evet, arabamızı park ettik. Şimdi Piskopos Dağı Mezarlığı ve Piskopos Dağı Kilisesi'ne doğru yol aldık. Hemen bu sokakta şu sağdan girişi var. Üstte de giriş var. Biz buradan gireceğiz. Bu, burası bir mezarlık. Aynı zamanda park yeri de var ve kilise var. Ee, buranın en güzel yeri bu mevsimde kiraz ağaçları çiçek açıyor. Bugün bayağı kalabalık. İnsanlar gelmiş ziyarete. Evet, o kiraz ağaçlarını gördüm. Şuradan da şöyle sizlere manzarayı göstereyim. Evet, kiraz ağaçlarına doğru geldik. Manzara çok güzel. Ağaçlar harika duruyor. Çiçek açmışlar. Bu manzarada mutlaka bir fotoğraf çekilip Instagram sayfama koymalıyım. Evet, gerçekten çok güzel bir yol. Mezarların arasında kiraz ağaçları var. Müslüman mezarlıklarında genelde meyve ağacı olmuyor. İnsanlar fotoğraf çekiliyor.
Bakın şurada da Ingen Ofold. Orada bir mezarlık var. Bize fotoğraf çekildik. Instagram sayfama koyacağım. Danimarka'da ilk defa kalabalık görüyorum ya. Valla. Kaçıncıya gelişim. Ama sadece bu cadde, yani mezarlık kalabalık. A V M'ler, yollar, çarşılar, alışveriş merkezleri. Yani her yer bomboş. Alışveriş, e, mezarlık kalabalık. Bayram dolayısıyla diyeceğim ama bugün Ramazan bayramı, Müslümanların bayramı. Bakın şu karşıda da gene mezar taşları var. Bizde hiç mezar taşlarının başında ya da mezarlıkta hatıra fotoğrafı çekilme gibi bir adetimiz yok. Şöyle şu yoldan geldik. Bispebjerg Kirkegård, yani Piskopos Dağı Kilisesi. Burası bir Lüteryan kilisesi. Mezarlığın ortasına yapılmış. Mezarlıkta kiraz ağaçlarıyla meşhur. Şöyle sizin için etraftan bir görüntü alıyorum.